Doğan Bilişim'den herkese merhaba dostlar. Lenovo M yetmiş üç model mini P C'lerimiz stoklarımıza geldi. Bu makineleri dördüncü nesil bazında i üç dördüncü nesil ve i beş dördüncü nesil amacınıza, e, isteğinize, kullanım alanınıza göre konfigüre edebiliyoruz. E, bu makinelerin iç yapısı konusunda zaten sekizinci nesil çekmiş olduğumuz M yedi yüz yirmi Q cihazın, e, videosunda fazlasıyla bahsetmiştik. Yani birebir aynı aslında iç yapısı olarak ama yine bu cihazlar için de bir, e, iç yapı inceleme videosu da gelecek. Şimdi örnek olması açısından cihazlarımızın kozmetikleri de tertemiz. Hani kılcal çizikler illaki olmakla birlikte teker teker cifle temizleniyor. Dolayısıyla kozmetik anlamında da temiz yani bu cihazlar. Zaten iç bakımları yapılıyor. Bir de stres testlerine tabi tutuyoruz. Burada C P U stres testini görüyorsunuz ama e, G P U stres testine de Furmark'ta tutuyoruz. Ve beş dakikanın sonunda yüzde yüz yükte altmış beş dereceyi görüyor. on dakikanın sonunda da altmış yedi altmış sekizi görüyor. Ondan sonraki yapılan testlerde zaten herhangi bir ısı derecelerinde artış olmuyor ve kulağınızı kapağına dayamadığınız müddetçe de herhangi bir fan sesi gürültüsü duymuyorsunuz. Ee, bizim şu an televizyonumuzda incelemiş olduğumuz konfigürasyonda i beş kırk beş yetmiş T var. Ee, şöyle göstermemiz gerekirse Intel H D Graphics dört bin altı yüzümüz var. Ee, ve sekiz gigabayt RAM'imiz var. iki yüz elli altı gigabayt da S S D'miz var. Knight, Metin iki, Rise Online ama Rise Online'da Unreal Engine beş sonrasında bu makinayla problem yaşarsınız. Açık ve net söyleyeyim. Ee, ama Knight, Metin iki ve Silk Road, e, bandına indirgediğimizde isteklerimizi o zaman bu makine biçilmiş kaftandır. Hatta i üç dördüncü nesilde de çok rahat oynayabiliyorsunuz. E, çünkü her ne kadar işlemci tabanlı da olsa, e, bir fiil oldu. M M O R P G'leri bu Silk Road olsun, Knight olsun, Metin iki olsun. Dolayısıyla i üç dördüncü nesilde de çok rahat oynayabiliyorsunuz. Dilerseniz i beş kırk beş yetmişli T'li, e, modeli de tercih edebiliyorsunuz. Durum bu şekilde. Yani bu cihazlardan fazlaca adette verdik ama inceleme videosunu özellikle istiyordunuz. E, bu makineleri çok fazla yerde kullanabiliyorsunuz. Televizyonda içerik tüketim amaçlı kullanabiliyorsunuz. E, bahsettiğimiz M M O R P G oyunlarda kullanabiliyorsunuz. Ofis amaçlı kullanabiliyorsunuz. Öğrenci, öğretmen kullanabiliyor. Bundan kaynaklı olarak Makinalardan çokça bahsettik. Bu arada şu anda e, bağlamış olduğumuz televizyon bin dokuz yüz yirmiye bin seksen olduğu için e, maksimum çekebiliyoruz bu çözünürlüğü ama makinalarda dört K otuz F P S görüntü destekliyor. Bunu ne için söylüyoruz? Zaten oyunda dört K açmazsınız bu makinayla ama e, film içerik tüketmek istediğinizde de dört K görüntüyü sizlere sunuyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Durum bu şekilde. Ee, daha fazla detaylı bilgi almak için de beş yüz otuz dokuz altı yüz beş elli dört sıfır iki benim numaram. Ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Şöyle kapanış sahnesi olarak da cihazlarımızı gösterelim. Uydu cihazımızla hemen hemen aynı boyutta, yani neredeyse İsviçre çakısı gibi bir cihaz. Durum bu şekilde dostlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.